Aa, sen dört yirmiyi yapan çocuk değil misin?
Evet.
Yaptım doğru ama senin için yapmadım.
Haha.
Bulursam bir kanal falan hemen bana paslayın. otuz bir sonrası Ferhat Göçer gibi yastayım. Bakarım salak saçma, aslında ben salaktayım. Her daim ben en öndeyim yani bro ataktayım. Sen beni kotalı internette eleştirirken ben like'ladığın influencer'la yataktayım. iki bin on dokuz ve ben sevinsin kralım.
Wow.
Bana yakışıklı derler, bense çirkin kralım.
Wow.
Gece konuştuk der ki mesajları arşiv et. Sik kaldırma kuvveti sürtük aynı Arşimet. Biliyorum param ile oynanıyor.
Oh.
Telefondan anlamaz, mesajlarımı kurcalıyor. Yeni sevgilimi konuşma engelli seçtim. Dilini sadece sakso çekiyorken kullanıyor.
Anlayacaksınız. Ben tam on altı sene etti kokoini bırakalı. Ben dört sene kokoin içtim. Kim içirdi bana? Eş, dost, arkadaş dediğimiz.
Otururum su üst katta ve de ben kimseye kira vermem.
Ow.
Sürekli kontaktayım ve beat alıyorum biraderden. Hala benim baldızım ilişkimize sıcak bakıyor. İstemeye gelecek beni akşam Ebo Tilaver'den. Kurpiyer değilim fakat kartları ben kararım. Herhangi bir gangsta değilim fakat mekan tararım.
Abim sağ olsun.
Kötü yapımcılar D M'imde sabahlıyor. Onlara dönüp diyorum bizler sizi ararız. Sahtesi giyindin ve sen dünden çıktın. Şarkını story attım.